Efendim niçin gözaltına aldınız? Efendim niçin gözaltına aldınız?
Sen al adamı. Hayır dur.
Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim ya.
Tamam.
Ben kim
Tamam. Tamam. Çek.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Öyle yasa dışı slogan atamazsınız öyle. Kenara, kenara. Gözaltına almayı biliyor.
Arkadaşlar kenara, kenara. Karşı.
Şunu kap. Gel. Abi dayı. Çık geri. Çık geri. Nereye geçiyorsunuz? Nereye geçiyorsunuz? Onu söyleyin. Nereye gidiyorsunuz? Nereye? Slogan falan atmayacaksınız. Atamazsınız. Dağılacaksınız.
Tamam.
Peyderpey gideceksiniz.
Gideceğiz, gideceğiz.
Peyderpey tamam. Dağılıyorsunuz.
Tamam, tamam.
Dağılıyorsunuz. Dağılıyorsunuz.
Herkes.
Tamam, herkes dağılsın. Herkes dağılıyor. Bakın müdahale edeceğim.
Tamam, tamam, herkes dağılıyor. Hadi. Hadi baba. Tamam, tamam, tamam. Gençler, tamam. Tamam. Tamam, gençler, tamam, tamam.
Haydi haydi burada. Bir şey yapma. Serdar. Hocam saçımı çekmeyin. Ya kardeşim şey yapmıyorum, tamam. Tamam bastım, tamam. Hocam bastım bak, tamam.
Karşıya dön. Bakma sağa sola. Sağa sola bakma. Sağa sola bakma, önüne bak. Gözaltı aracı nerede ya? Bir tane araç var. Nerede o gözaltı aracı? Beyler herkes üstüne arasın önündekini. Bakın üstüne. Ceplerine bak. Kimliğini çıkar. Kimliklerini alın, kimliklerini alın. Kimliklerini alın.
Niye geliyor şöyle?
Yüksek etkinliğimize genel merkezden doğru gönderilen konuklarımız da bugün konuşmacılarımız il milletvekilimiz Sayın Ayhan Bilgen ve Kamuran Yüksek'ti. Zaten talep etmiş olduğumuz gün olan 17'sinde Kars Valiliği bu etkinliğimize izin vermeyeceklerini söylediler.
Bize gelen konuklarımız da Kars'ta Nevruz etkinliğini yaptırmamak üzere planlanmış olan programlarını pratikleştiriyorlar. Amaç Kars'ta Nevruz etkinliği, halklarımızın Nevruz etkinliği yapmamaları üzerinedir.
Sayın Kamuran Yüksek nerede alındı? Nasıl oldu?
Kendisi buraya misafirimiz olarak geldi. Simer Otel'de kendisini misafir ettik. Orada gözaltına almışlar. Buradaki etkinliği sabote etmek üzere, gerginlik yaratmak üzere yapılan bir operasyondur. Şiddetle kınıyoruz. Eş Genel Başkan şahsında bütün partimize ve halkımıza yürütmüş olduğumuz etkinliği saboteye dönük bir gözaltıdır. Tekrar şiddetle kınıyoruz. Demokratik siyasetin önünü gittikçe kapatan siyasal iktidar şu anda ne yaptığını bilmez durumdadır. Halkların kendi Nevruz'u olan 1000 yıldır kutlanan bir etkinliği engellemekle siyasal anlamda iktidarın gücün kendi ellerinde olduğunu gösterme imajını yaratmaya çalışıyorlar. Beyhude bir gayrettir.